Artık ailenin lideri Michael. O izin verirse benim de hayır duamı alabilirsin.
Nevada işinden sonra Corleone ailesinden ayrılıp kendi yoluna gidebilirsin. Nevada işinden sonra.
Bu ne kadar sürer?
Altı ay.
Kapıyı aç evlat.
Senatör, cevabımı şimdi alabilirsiniz. Teklifim şudur. Hiçbir şey. Kumarhane ruhsatının ücretini bile vermeyeceğim. Onu da siz ayarlarsanız sevinirim.
İyi günler baylar.
Keşke yedi yüz milyon dolarlık açığımız dua etmekle kapanabilseydi.
yedi yüz altmış dokuz milyon. Kilise büyük bir kuruluşun yüzde yirmi beşine sahip. Immobiliare'nin. Neden bahsettiğimi biliyorsunuz. Ayrıca kontrol için Vatikan'ın oyu şart.